Ey sevgili, kim ne umut ederse etsin, beklesin, ne fayda. Zira ben alemin padişahıyım, sen de benim.
Açım ben. Yemek istiyorum.
Hay maşallah. Bunların hepsini sen mi yiyeceksin?
Yok. Mehmet de yiyor. Oğlumla ben. O büyük kuşta. Hani içinde pilav dolu.
Bıldırcın mı çekti canın Hürrem Hatun?
Hünkârım, tatlılar geldi.
Gelsin.
Tatlılarım gelmiş. Ben ölüyorum tatlı için hünkârım. Doymuyorum ben.
Hayal kurmayı bırakın artık. Ve hakikati kabullenin. Önüme attığınız kargaları bir doğan gibi parçalar, leşlerini önünüze atarım. Zira benim tabiatım bu.
Hünkârımız hani senden başkasıyla olmazdı?
Asla bu mümkün değil.
Öyleyse neden hala odasında cariye?
Hangi cariye bu? Yoksa şu gelen mi?
Aynen öyle. Yüzünde maske var. Aynen öyle.
Neydi asıl adın? Alexandra Larussa. Benim adım Hürrem Sultanım. Hürrem Sultan. Sultan Süleyman'ın nikahlı karısı. 5 evladının anası. Bu kadar kolay değil beni yerimden etmek.
Bir vakitler bu dairede rahmetli validem kalırdı. Bir sultan olarak gelmişti bu saraya. Bir sultana yaraşır şekilde idare etmişti haremi. Emri hak vuku bulunca da bir sultan olarak ayrıldı aramızdan. Şimdi bu dairede sen varsın. Bir köle olarak geldin. Bir köleye yaraşır şekilde idare ediyorsun haremi. Ve şüphen olmasın ki bir köle olarak gideceksin Hürrem.
Sultanım, kölelik bitti. Hem de yıllar evvel. Bizzat hünkârımız tarafından azat edildim. Ve öyle nikah kıyıldı.
Sultanlık lafla değil Hürrem, kanla olur. Ve o asil kan sende yok.
Ne yapayım?
Mahidevran Sultanımız has odaya girmek istemiş. Hünkârımız da almamış onu.
Hünkârımız çok kızmış tabii. Sürgün etmiş.
Yazık.
İyi oldu bence sultan.
Sultanımız hakkında böyle konuşmayın. Ne olduysa onunla benim aramda. Sizi alakadar etmez. Seni evlendireceğim, doğru. Ancak Malkoçoğlu'yla değil. Diyarbakır Beylerbeyi Rüstem Paşa ile evleneceksin.
Ne olur bana yardım et. Ben Rüstem'le evlenmek istemiyorum. Ben evlenmek istemiyorum.
Aklını mı kaçırdın sen? Düğün ilan edildi bir kere. Vazgeçemezsin.
Validem.
Ağlanıp sızlanmayı kes artık Mihrimah. Ben evleneceksin diyorsam evleneceksin.
Ben ne yapacağım? Onunla evlenmek ölümden beter.
Kız doğurdu sultanım, kızı oldu.